Aga bak. Benim tahminim... Tahmini niye söyleyeyim oğlum? Bak şu an bu iki kişi arasında gereksiz bir tartışma dönüyor. Bu maviliyle grili arasında gereksiz bir tartışma dönüyor. Değil mi?
Evet.
Oğlum sen zaten benim... Bak seni izleyeyim şu an. Ya da ben katil izliyorum. Boş ver. Katil izliyorum. AFK'ydı, şeyi öldürecek. Bakayım. Sana mı geliyor? İzliyorum. Arka katilin peşinden gitme.
Burada.
Adam senin peşine takıldı. Kaç kaç kaç. Vente girecek. Vente girecek. Yok, girmedi. Kaç. Bas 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 bas. Heh. İyi. Ama nasıl suçlama yapacaksın? Suçlamayı bilmiyorsun ki.
Nereden yapmışım?
Oğlum suçlamayı bilmiyorsun ya. Aga öbür videomda gösterdim ben. Baksaydın. Bu arada arkadaşlar öbür videolarımıza bakmayı unutmayın. Mayor Blase. Kazandık.
Evet.
Kazandık. Katil attık. Ne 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 ne. Kazandık doğrusu.
Bir tur daha.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve kanalımıza like atmayı unutmayın.
Çekelim mi?
Görüşürüz.